3, 2,
3, 2, 1.
2, 1.
Merhaba
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
arkadaşlar.
Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Umarız iyisinizdir. Biz bugün ne yapıyoruz? Kutu açma, neydi Derya?
Blind Box.
Blind Box olayına üçüncü part olarak yine AVM'de devam ediyoruz.
Açma oyunu.
Bir şeyler aldık ama heyecandan hemen çekelim dedik.
Heyecandan şunun secret'ını bekliyor.
<laughs> Anneciğim arkadaşlar bunun bize siyahı çıktı.
Evet biliyorsunuz.
Bakın beyazı varmış. Bir de secret var.
Secret'e bir sürü şey yazmışlar. Kimisi gold yazmış, kimisi renkli gözlü yazmış, kimisi rengarenk yazmış, siyah beyaz diyen yazmış. Bir sürü şey,
Siyah beyaz.
Siyah beyaz.
Ya keşke altın çıksa.
gri diyen var.
Hayır
Yani bir
Altın.
gri var ya.
sürü
Önceden gri çıktı ki.
işte bilmiyorum.
Ön gold çıktı.
Arkadaşlar Tung Tung Sahur karakterlerinden aldık. Stumble Guys karakteri aldık.
Bir dakika. Marvel.
Ondan sonra Marvel aldık.
Bu ne? Marvel ne?
Gabibara aldık.
Gabibara.
Bunun adını bilmiyorum.
Kapibara.
Bunun adını bilenler söylesinler.
Bu da kapibara.
O da evet.
Aa,
Abla biliyor musun? Evet, Squishy o. Bu da ne biliyor musun abla?
o zaman
Bu da telefon için.
aa öyle mi? Nasıl?
Evet, Rüya bunun adını biliyor ama neydi bu ya?
Ha, ben biliyorum.
Telefonun arkasına takılıyor bu bildiğim kadarıyla. Bakın çeşitleri şurada ama ne diyoruz?
O zaman ne yapıyoruz?
Bak.
Bye.
Başlıyoruz. Oğlum alkışlama, burada herkes bize bakıyor oğlum.
İlk başta bunu açtı.
Ha?
İlk bunu açtı.
İlk şunu aç.
Bir şey diyebilir miyim? Bunu en sona bırakıyorsunuz. Kime geleceğini bilmiyorum ama herkes sırayla bir tane açıyor. Anlaştık mı? Şimdi 2, 4, dur. 2, 4, 6, 7. Aa, o zaman sonuncu bana geliyor.
Ben de bunu açarım. Ben de bunu açarım.
Ne ama?
Ben açacaktım.
Ben bunu ben açayım mı?
<laughs> Tamam herkes dur bir. Önce Efe, Emir bir açsın.
Hayır ben.
Ama bak o. Emir önce abini açsın mı bir? Ha?
Açsın Emir. Hadi abi bak hep şey diyorlar.
Hadi açayım.
Hep Emir'e öncelik veriyorsunuz diyorlar. Biz bu algıyı yıkalım en azından.
Evet bekle bu senin.
Emir bence sen bir aferin sana.
Bekle bu senin. Hayır bu senin, tut elinde. Anneciğim onu en son.
Ama açsın, çok istiyor ya.
<laughs>
Peki aç bakalım Efe.
Gel yardım edeyim.
Ama ben de çok istedim.
<laughs>
Ama hepiniz bunda gözlerini kapatacaksınız.
Söz bir dahakine de sen açarsın onu, tamam mı?
Tamam kapatacağız gözlerimizi.
Bir dahaki kutu açılımında da Efe açar. Ondan alırız.
Tamam.
Sen açmıştın zaten diye.
Evet işte sonuncu da sana sıra geçer.
Çok değişik.
Bunların kutuları böyle bir sürü çeşidi var bu telefon şeylerin, arkalıklarının.
Ben kendi telefonumu paketledim.
Bebek olanlar var. <laughs> Kapibara ya, Marvel
<laughs>
Kapibara mı bu?
değil ki o.
<laughs>
Evet.
Evet geliyor.
Bakayım paketine.
Normal hediye paketi gibi.
Hayır bak üstünde şey var, şekili de var.
Hani nasıl?
Şunların şekilleri var. Bak Efe çeşitleri burada. Bak bir istersen önce çeşitlerine.
Bakayım şu çeşitlere.
Bak bence en güzeli çilekli Noel Baba bile var. Bakın kurbağa var. Sence hangisi çıkacak Efe? Seç.
Ya anne gözünü seveyim.
Seç bir bakayım.
Pembeli çıkacak.
Seç, sence hangisi?
Şu şey çıkacak.
Söyle.
Burnunda pembe bir şey olan çıkacak.
Bence kulaklıklı, pembe kulaklıklı.
Burnunda pembe. Dur Efe. Herkes bir şey söyleyecek. Efe şu dedi, pembe olan.
Pembe kulaklıklı.
Ben diyorum ki arkadaşlar, yani Tubi pembe kulaklıklı olan diyor. Ben kurbağa diyorum. Emir sence?
Çilekli adam.
Emir de çilekli diyor.
Hiçbiri çıkmayacak.
Aç bakalım.
Çilekli lollipop, limonlu lollipop.
<laughs>
Kurbağa çıktı.
Hani?
Yemin et.
Yeşil yeşil.
Gel gel keseyim.
Ha.
Allah gitti.
Sadece olma.
Aa, Cry Baby var.
Ha tamam, onu takıyorsunuz.
Ha, dur.
Ha bu.
Hangisi?
Ne kadar saçma bir şeymiş bu.
Ama bu o şey değil. Aa, bu Cry Baby. Bir dakika.
Niye kapibaradan Cry Baby çıktı?
Dolandırıldık.
Oha! Açmışlar içindekini alıp bunu koymuşlar.
Bir dakika. Şunu takın bir.
Dolandırıldık ya.
Bir kere niye bu bebeğin poposu açıkta? Çok saçma.
Aldık.
Ama bu Cry Baby ya.
Dolandırıldık ha.
Derya neden o kadar bantladıklarını şimdi anladım. İçinden açılıp alınmış, bu açıktaymış, bunu koymuşlar.
Ama resmi.
Çok kötü ama.
Ama bir şey söyleyeceğim. Yani bu bebek niye böyle poposu açıkta? Hiç onaylamıyorum.
Hani blurlu.
Çok yanlış.
Ver bakayım. Ver. Evet, bebeğe böyle bakabiliriz. Arkadan bakmıyoruz.
Poposunu kapat.
Biz edepli insanlarız. Şöyle ona elbise giydirdim bakın. <laughs> Evet evet.
Ya hayır yani bir tane don giydirebilirler yani.
Gerçekten bence de öyle daha güzel olur. Geçiyoruz arkadaşlar. İlk ürünümüz Cry Baby oldu.
Ama telefona takmadık. Telefona takalım bir.
Ya ne hayır ya.
Telefon yok ki. Senin telefonun var, benim telefonum var.
Diğer telefonu takaydık.
Çocukların telefonları yanımızda değil.
Zaten ben istemiyorum ya.
Efe'ye mi takayım bunu ya Cry Baby?
İstemiyorum. Götü açık bir şey istemiyorum. <laughs>
Evet, Emir açıyor. Aç bakalım. Ver Efe.
Gözlerinizi kapayın.
Onu aç, onu mu açacağım?
Ay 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 aç.
Ben açayım o zaman.
Bir dahakinde de söz veriyorum sana da var.
Niye sona ben kalıyorum?
Oldu bu seferlik.
Evet tamam ben açayım. Sen biraz heyecanı arttır.
Sen zaten açmıştın.
Emir bak en heyecanlıysan açarsın. Bunu ben açayım sonra sen aç.
Tamam açsın. Getir buraya.
Böyle yapıyor. <laughs> Bana vereceğim.
Buraya getir.
Gözlerinizi kapayın.
Oğlum ben kameradayım. Gözümü nasıl kapatayım?
Böyle kapat.
Tamam peki kapatıyorum.
Ben de kapattım.
Kapatın abi, kapat.
Tamam kapattık ya.
Kapatmıyor abi.
Tamam sen bak bir şey olmaz.
Tamam kapattık.
Allah görüyorum.
Allah görüyor mu? Şükür görüyoruz. Yardımcı olayım mı?
Evet.
Şuradan şöyle bir kesik atalım mı?
Aa teyze görüyor, teyze görüyor Emir.
Açabilir. Ya yardım etmeye çalışıyorum.
Oğlum içinden paket çıkacak şu anda.
Al buradan böyle aç. Tamam mı? Yırt hadi. Yırt yırt yırt. Sikir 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 sikir. <laughs> Beyaz beyaz beyaz.
İçinden paket çıkacak daha değil mi?
Ay inşallah bay çıkar.
Aa bir dakika, paket çıkmadı.
Ne çıktı?
Ha çıktı çıktı, paket çıktı.
Derya niye tribe sokuyorsun?
Ay siyah mı gene?
Lütfen beyaz çıksın, çok heyecanlıyım. Evet.
Siyah.
Ya.
Ya.
Yine mi?
Aa ama çok güzel ya.
Bu da mı güzel?
Bakayım. Aynısı mı?
Bunu da güzel yapmışlar.
O farklı kart.
Bakayım. Vallahi bu da aynı.
Ama çok güzel değil mi ya?
Biz hep siyahlara mı para veriyoruz ya?
Vallahi gene siyah çıktı.
Çok güzel ama.
Tamam artık bunu verirsiniz herhalde.
Ee!
Ha? Yapacak bir şey yok.
Belki sonuncuda da secret çıkar.
Çıktı. Belki de bilmiyorum. Efe sıra sende. Başla.
Ben de ya.
Tum tum tum.
Ben açmadım.
Hayır, bana ben açacaktım.
Ben açmadım.
Aa doğru teyze.
Ben açmadım. Ben açıyorum. Ya Hulk da çıkabilir belki bundan.
Ya da Spider-Man.
O ne?
O kadar işten istedi ki Spider çıktı.
Aa, Spider. Çok güzel görünüyor.
Şuna bak.
Ver bakayım.
Pik pik. Aa çok güzelmiş gerçekten.
Turşu bidonu. <laughs>
Aa, bir dakika.
Turşu bidonu.
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi size?
Gerçekten çok güzel.
Yemin ediyorum squishy ama çok güzel.
Turşu bidonu.
Ya bayağı kaliteli bir şey.
Turşu bidonu olabilir mi?
Güzelmiş. Sıra Efe'de.
Versene bir.
Ah yaktın bizi labubu.
Abi bunu.
Anne, anne turşu bidonu.
Efe sende sıra.
Abi buna.
Bunu açayım mı?
Hayır ben onu açacaktım.
<laughs>
Hayır onu ben.
Bir de seni düşünüyor. Diyor ki abi sen bunu aç daha güzel abi.
Ama abin de senle bu yaş. Abin de onu açsın ama yani.
Emir sen... Evet Emir üzgünüm sen de
Sen de bunu aç
Tahmin edeyim
labubuyu aç.
istersen.
içindekini.
Evet. Hangisi göster bana.
Ah yes. Silik atayım mı?
Sordum.
Açabilir onu.
Dur bir dakika.
Ben de tum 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 tum.
Hayır, tung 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 sahur değil kesinlikle.
Ne?
Salla salla.
Tallaya talla ne ya?
Vallahi billahi bence.
Ya da salla da salla.
<laughs>
Tralala tralala olmasın oğlum.
Bence bundan Lili Li Larila çıkacak.
Ne biçim isimler li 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 gibi.
Leli.
Tövbe.
Ya da bu.
Ha.
Ben zılgıt çalarım şimdi.
Ben açayım.
Hala hala.
Lili Li Larila çıkacak.
Hayır ya, bunu buradan açabiliyorsun Efe. Al.
Abim için ben açayım.
Ha? Ne çıktı?
Aa, Bananita Dolphinita çıktı. <laughs>
O ne be?
Oğlum bu isimleri nasıl aklınızda
Bananina.
Aa, tralala tralala.
Trallaleo tralala.
Bakayım. Bu mu
<laughs>
E
tralalaya tral?
Evet.
niye bu üç ayaklı?
Oğlum bunun niye üç ayağı var?
Dört ayaklı. Üç ayaklı.
Üç ayaklı köpek balığı.
Aa, şempanzini bananini de mi?
Estağfurullah. İsmi başka bir şey, tipi başka bir şey.
E bak
Adını göster bakayım. Adı var mı orada?
Yok. Şimpanzini bananini var.
Oğlum şimpanzini ne ya?
Bak.
Şempanz.
Abi.
Bunun adı ne arkadaşlar?
Brain rot içinde
Bir dakika.
Tralalero tralala.
Yok bence değil.
Evet, tralalero tralala bu.
Bence trallaleo tralala.
Anne bu ne?
Evet.
Bu da
Tralalero tralala.
O daha demin şempanzini de
anne.
Şimpanzi.
şimpanzini yaptı.
Anne bu gol.
Şimpanzini bananini. Wow wow.
Bu ne?
Vallahi bilmiyorum oğlum.
Oğlum
Bu kadar.
Geçiyoruz.
hayır, o Los Orca şey değil mi bu?
Gel değişik isimler söyleyecek.
Altında bir şey yazıyor.
Los Orcalitos değil mi o?
Yok yok yazmıyor.
Bu ne?
Brain rot yazıyor.
Yok.
Brain rot Italian yazıyor.
Brain Rot o. Brain Rot değil.
Brain.
Brain Rot.
Şimpanzini konuşma hadi.
Ben de.
<laughs>
<laughs>
Şiveli konuşuyorum ben. Şimpanzini birinini.
Hadi şimdi Emir açsın bakalım.
Emir'de sıra, bakalım Emir açacak.
Nasıl? Ya şey.
Son iki ürünümüz kaldı bu arada.
Tamam. Ben sana şuradan atıyorum şeyi. Heh, aç bakalım.
Neyse bunu da ben açabilir miyim?
Tamam açarsın. Oo, oo.
Ne çıktı?
Oo.
Aa, bizde olmayanlar.
Aa, şey özel çıktı.
Bizde onun sarısı vardı değil mi? Gümüşü müydü sarısı mıydı?
Evet. Bak burada şeyler var.
Heh, dur bakalım adına.
Abi.
Bu işte bu secret.
Adı. Ha bak ne yazıyor?
Bu da
Özel.
Si Tasogum. Ne bu ya?
Ya Phoenix var mı burada?
Değişik bir şey. Emir'deki ne?
Emir sendeki ne?
Virgo. Virgo.
Bakayım. Ha.
Abi eskiden bunu çıkartıyordun İstanbul'da işte.
Ha bu gene Yiğit Virgo. Ha Virgo. Çok tatlı Virgo.
Şu çok güzel ya.
Virgo'yu sevdim abla.
Virgo.
Bunlar
Aa evet Virgo çok sevimli.
Abi.
özel karakterler. Ben de
Abi.
Bunu sen eskiden gerçek İstanbul Gazetesi açıyordun.
Hem de Fenerbahçeli bu.
Anne peki İstanbul Guys videosu çekelim mi? Bende hala yüklü ve bayağı karakter var içinde.
Mantıklı, teyzeni de oynatalım.
Çekin.
Bunu aç. Abi.
Ha?
Teyze gelsene sen de.
Yaparsın sen ya.
Abi.
Çok iyi.
Abi bu karakteri aç.
O bende var. Bu yok ama.
Sıra ben de bunu açıyorum.
Şimdi son ikideyiz. Aç bakalım.
Bir de panda da aynı çıkıyormuş.
Hayır ya, dur bakayım, panda da söyleyelim. Bak bence
Emir'de, sıra Emir'de.
Hayır, ben de Emir şimdi İstanbul'da açtı.
kalpli. Bence kalpli çıkacak. Efe?
Bence şu ikinci sıradaki soldaki.
Şu biberonlu mu?
Bakayım. Ne biber anne? İkinci sıradaki soldaki.
Soldan. Ha, ikinci sırada. Ha, yan durmuş. Sence?
Geçen sefer çıkan çiçekli miydi?
Biberonlu.
İçerik
Hayır, o daha büyük seriydi. Bu küçük seri.
Bence bir dakika.
teyze seninkini aç.
Efendim. Bence şu.
<laughs> Değil mi? Senin için
Sen yıldızlı, ben kalpli.
Teyze lütfen seninkini
Emir sence?
Hayır, benim için açma.
açayım.
Her seferinde aynı şeyi söylüyorsun.
Emir
Seç.
Paket.
sence? Seç bakayım hangisi?
Bence şu.
Hangisi abla?
Açıyorum. Ve şunu dedi galiba.
Tamam, aç bakalım.
Trallaleo trallalla geliyor pandalino mandalino.
Alkalelo alkala.
Şimdi gel yanıma otur, anne seni göremiyor kamerada.
Anneciğim seni göremiyorum.
Şu.
Aa.
Turşu bidonu mu?
<laughs>
Şu.
Açıyorum.
Peko. <laughs>
Arkadaşlar lütfen.
Tallalelo tallalla.
<laughs>
Alkalelo alkala.
Yine yanlış kestim arkadaşlar.
Bir de artistik yapıyor, böyle
Her seferinde.
King Dragoni.
dokunuyor falan.
Açamıyor.
Ne geldi? Ne geldi? Kalpli mi?
Hiper oldu.
Ya!
<laughs>
Aynısı.
Bakayım, ver bakayım.
Minik! Çok tatlı. Kim demişti biberon?
Ben
Uydurma.
Hadi be.
Sen biberonlu demedin.
biberon dedim, şu dedim, şu dedim.
Aa evet, vallahi onu dedi. Vay, helal.
Ben kendime çıkan şeyi bilirim.
Son bir tane kaldı, kapibara.
Onu ben...
Babi ba.
Sıra bende. Ben bir tane açtım.
Kimde sıra?
Efe'de sıra şu an.
Ben sadece bir tane bir şey açtım.
Yemin et.
Vallahi.
Vallahi deme ya.
Vallahi ben bir tane açmadım.
Tum tum sahuru açtın, şey açtın.
Sahurella'yı kim açtı?
Aa doğru, pardon, hatırlamıyordum.
Ama Efe'de sıra, Efe açıyor.
Hatırlamıyordum.
Aç bakalım.
Vallahi hatırlamıyordum.
Ya bu her şey de vallahi denmez işte. Buradan bunu çıkar.
Evet oğlum, o kadar kolay bir şey olmasın vallahi demek.
Ama gerçekten hatırlamıyorum.
Bakayım paketine. Ha, bunun içindeki de küçük. Dur bakayım çeşitlerine.
Ben de çöpleri toparladım.
Bunun çeşidi yok.
Ay, solda.
Şunlar mı yani?
Bence onlar.
3 tane çeşit var burada. Hadi kalpli çıksın artık ya.
Gözlerinizi kapayın.
Ne çıktı? Ya bu ne?
O ne? Çilek kabı mı o ne ya? Neymiş o?
Bu.
Teyze.
Bir şey diyebilir miyim?
Tontiş.
Kandırıldık.
Niye?
Buna 199 lira verdik. Bu 50 liralık şey ya.
Allah bizi kahretmiyor değil mi?
Teyze.
Sadece kutu ve kaba mı verdik yani?
Biz kendimiz kaşınıyoruz arkadaş. Asıl bunda kandırıldık.
Bence en iyisi tralalero tralala.
Asıl bu bizi kandırdı.
Evet.
Teyze.
Yani aralarında bence en
Bunların ikisi benim olsa.
Anne bunu
iyisi.
Olsun.
diyor. Bence en iyisi bu.
Dur bakayım. Al bakayım şunları. Bu da güzeldi.
Verin bakalım çöplerimizi toplayalım.
Bu da fena değil.
Teyze.
Bu da duramıyor yerinde.
Bunlar bunun evi.
Anneye ver onu da.
Labubu. Bir de labobomuz var.
Bunlar bunun evi.
Ama anneye, hayır buradakileri almadın Derya.
Çıkan.
Emre'de var.
Ha evet.
Saklıyor.
Onu ama şeyle, şapkasıyla saklar o.
Ama karakterler içinde.
Şapkası evi olur.
Favoriniz ne derlerse önceden şu çıktığı için bunu
Tralalero tralala.
Yine de favorim Labubu.
seçmiyorum. Benim bu.
Aa evet o da var doğru.
Vallahi benim bu.
Anne bu turşu.
Turşu. Ben turşuyu beğendim.
Turşu bu.
Ben bunu beğendim.
Ya bu da güzeldi.
Onu da çok beğendim.
Ama yani.
Şunu bir tane altında bezi donu olsaydı daha çok sevebilirdim ama yok diye sevmedim.
Ben bunları Bu arada anne.
Heh.
Bu arada bundan bir tane daha vardı.
Evet annem, altın rengi. Evet.
Labubu sanırım bu sefer rüyaya gidecek gibi.
Anne bizim ev panda olur.
Bana da öyle geldi.
Ama anne biz
Çünkü diğerini ben aldım arkadaşlar.
Peki o zaman bugün isimler var mı?
Ben okuyayım mı isimleri?
İsimler bugün yok. Yanımda değiller.
Oku.
Mert.
Bir tane isim var aklımda, İclal. İclal diye kaldı. İclal'e selam.
Ben okuyayım mı? Efe, Emir, Tubi, Derya, Ömer, Gürhan, Can, Başak, Rüya, Rüzgar.
Abi bizi sayıyor.
Hadi abla bitir videoyu.
Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Kutu açılımlarının devamı gelsin diyorsanız gelsin. Bunun secret'ını ve beyazını bulana kadar sanırım devam edeceğiz.
Onun beyazı yok.
Alacağız, bulacağız.
Var, beyazı da var ya.
Yok.
Ya Secret'ı ya da beyazı bulana kadar alacağız. Alalım mı, yorumlara yazın.
Arkadaşlar Macaron Exciting serisinde 3 tane karakter var. Siyah, beyaz ama secret'ı bilmiyoruz.
Beşiktaş.
Herkes başka renk yazıyor.
<laughs>
Ben gerçekten secret'ın ne olduğunu hala anlamadım.
Bir şey diyeceğim. Bu lavabo çikolataya dönecek.
Vallahi olabilir.
Ondan da alalım mı?
Ne oldu? Canın mı istedi?
550 bin like gelirse alırız. <laughs>
Dubai.
Bizden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Devamı gelsin istiyorsanız abla devam deyin.
O zaman ne diyoruz?
Abla devam.
Görüşmek üzere.
Bye.
Bye.
Hayır oğlum. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. AVM'de de öyle.
Ben başlamak istemiyorum. Bay bay arkadaşlar.